Gaziantep'teki Müzeyyen Erkul Gaziantep Bilim Merkezi'nde açılan Yapay Zeka ve Dijital Yaşam sergisinde esprili yapay zeka robotu Ada'nın Başkan Fatma Şahin'i övmesi ve sergiye renk katması dikkat çekti.
Ama en büyük teşekkürüm Gaziantep'in vizyoner lideri, teknolojiye inanan Fatma Şahin hanımefendiye. Fatma Hanım, sizinle tanışmak benim işlem hızımı %50 artırdı. O kadar vizyoner ki geleceği bizzat inşa ediyor. Ve bu alan yalnızca bugünün değil, yarının dünyasını keşfetmemizi sağlayacak. Ben bile buradaki teknolojileri görünce bir süre şarj olmadan hayran kalıyorum. Üstelik hep birlikte daha fazlasını keşfetmeye hazırız. Kim bilir, belki bir gün ben de Antep usulü baklava yapmayı öğrenirim.
Sevgili gençler, medeniyet tarihimizi okuyun. Hiç bilenle bilmeyen bir olur mu diyor. Beşikten mezara bilim diyor. Bana bir harf öğretenin 40 yıl kölesi olurum diyor. Akıl. Yüce kitapta en çok akletmez misin ya kulum diyor. Aklını kullan diyor. Biz de bu şehri sizin aklınızla akıllı şehir yapacağız. Bu bir yolculuk. Bu bilim yolculuğu. Şimdi sevgili gençler, bu şehri bilim şehri yapmamız için kodlamaları yapmamız lazım. Kodlama, kendimizi kodlayacağız. Herkes kendini kodlayacak. Ben ne istiyorum? Ben geleceğin Edison'u olmak istiyor muysam? Edison diyor ki hiçbir şey tesadüf değildir. Bütün çalışmalarımı çok çalışarak yaptım. Geleceğin Edison olmak istiyorsanız çok çalışmanız lazım. Biraz önce söyledim. Nobel almak istiyorsanız, Aziz Hoca olmak istiyorsanız, hoca diyor ki herkes uyurken ben uyanıktım. Bu coğrafyanın çocukları çok çalışacak bir. İkincisi çok başarısız oldum diyor. Çok deneme yaptım. Her birinden ders çıkardım. En önemli şey üçüncüsü. Vazgeçmedim diyor. Sevgili gençler, bu şehri bilim şehri yapıyor muyuz? Bu sesle yapamayız. Bu şehri bilim şehri yapıyor muyuz? İnanıyor muyuz? Başaranlar inananlardır. Yapay zekaya kalp lazım, vicdan lazım, Gaziantep'in çocukları lazım. Öldürmeyen, önce insan, insanı yaşat ki devlet yaşasın diyen çocuklar lazım.
Merhamet lazım. Vicdan lazım. Gaziantep'in çocukları bunu başaracak. Gaziantep'in çocukları Edison olacak. Aziz Hoca olacak. Gaziantep modeli dünya modeli olacak. Bunu birlikte başaracağız diyor. Hepinizin gözlerinden öpüyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Hayırlı uğurlu olsun.
Normalde resim çizdirmek için aslında sizler de belki kullananlar vardır içinizde. Promptları istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Burada
Ses nasıl hareket eder bunu görüyoruz. Öncelikle sıkıştırıyoruz. Evet. Eğer ben bu gazı sıkıştırırsam ne olacak? Bravo çocuklar.